Türkiye'nin üretici toptan kadın giyim firması Kazee'den tekrardan merhabalar. Bugün de sizlere bomba gibi bir haberle karşınızdayız. Bir duyurumuz var. dokuz, on, on bir Ağustos'ta İfco fuarındayız. Gelin içeriye gidelim. Bir yandan da kategorilerimize göz atalım. Sizlere elbise modellerimiz, gömlek modellerimiz, sonbahar kış koleksiyonumuz, pantolonlarımız, hırkalarımız, triko modellerimiz, penye grubumuz, aklınıza gelebilecek Kazee firmasında olan A'dan Z'ye tüm ürünlerimizi sizler de C N R İFCO fuarımızda görebilirsiniz. Hemen detaylıca tekrardan söylemek istiyorum. dokuz, on, on bir Ağustos on ila altı arasında Hal iki Stand B yedide yerimizi alacağız. Ve sizler de fuarımızı ziyaret ettiğinizde sizler de fabrikamızı ziyaret etmek isterseniz özel araçlarımızla sizleri fabrikalarımıza ve mağazalarımıza doğru götürebilme fırsatımız da mevcut olacak. Sizleri stand alanımızda bekliyoruz. Lütfen dokuz, on, on bir Ağustos C N R İFCO'da bizleri yalnız bırakmayın. Tüm gruplarımızı detaylıca renk seçenekleri birlikte orada görebilirsiniz. Lale'de iki mağazamızı ziyaret edebilirsiniz ve Bayrampaşa Maltepe'deki fabrikamızda tüm ürünlerimizin üretilme aşamasında görebilirsiniz ve inceleyebilirsiniz. Toptan kadın giyim firması Kazee olarak Özbekistan, Kazakistan, İfco tüm fuarlarda yerimizi alıyoruz. Sizler de İfco fuarında bizleri eşlik edebilirsiniz diyoruz ve sizleri bekliyoruz. Görüşmek üzere.